Merhaba sevgili öğrenciler, 5. sınıf zihinden toplama ve çıkarma işlemleriyle dersimize başlıyoruz. Sakın yapamıyorum deme, olduğun yerde durma ve harekete geç. Her yeni doğan gün yeni bir şey öğrenmenin heyecanıyla başla derslerine. Yorgun ve sıkılganlardan olma. Seni geleceğe hazırlayan bilgilerin tadını çıkar. Zihinden toplama yöntemleriyle başlıyoruz çocuklar. Birinci yöntemimiz onlukları ve birlikleri ayırarak zihinden toplama yapmak. Bunun için bir örnek yazalım hemen. Evet, bu işlemi şimdi zihinden yapacağız. Onlukları birliklere ayırma yöntemiyle. 63'ü 60 artı 3 diye ayırırız. 28'i de 20 artı 8 diye ayırırız. Onlukları ayrı toplarız. 80 yapar. Birlikleri ayrı toplarız. 11. Toplarız bunları da 91. Tabii bu işlemi zihinden yaparız. Onlukları ve birlikleri ayırarak ayrı ayrı toplama yöntemimiz budur. İkinci yöntemimiz ise üzerine sayarak, yani toplananlardan birinin üzerine diğerinin onluklarını sonra da birliklerini ekleyerek yapabiliriz. Hemen bir örnek yazalım. Şimdi bu örneği üzerine sayma yöntemiyle yapalım. 47'nin üzerine 38'in onluklarını ekliyoruz önce. 10 eklersem 57 olur. 57'nin üzerine yine 10 eklersem 67 olur. 67'nin üzerine yine 10 eklersem 77 olur. Şimdi de ne oldu? 30 oldu şu anda. 30 eklemiş oldum. 77'nin üzerine bir de 8 kaldı. 38 ekleyeceğiz. 8'i de eklersem 85 olur. İşte bakın üzerine toplamda 38'i saymış oluyoruz. Bu şekilde verilen işlemde de bu yöntem olduğunu görün. 38 bu şekilde üzerine sayılarak ekleniyor. Diğer yöntemimiz ise onu referans alarak onun katına tamamlama. Hemen bir örnek yazalım. Evet, buradaki toplama işlemini de şimdi bu yöntemle yapalım. Bakın burası 58. 58'in üstüne 45'in içindeki 2'yi verdiğim zaman onun katına tamamlamış oluyorum. Geriye kalan 43'ü de üstüne ekleyeceğim. Evet, bakın bunu tamamladığımda 60 oldu. 60 ile 43'ü topladığımda da 103 olur. İşte bu da onun katına tamamlayarak zihinden toplama. Diğer bir zihinden toplama yöntemimiz ise kolay olanlardan başlayarak toplama. Bir örnek yazalım yine. Evet, bu yöntemi ikiden fazla sayının toplamında kullanabiliriz. Peki kolay olanlardan başlamak derken de aslında onun katlarına göre toplamadan bahsediyoruz. Mesela 1 ile 9'un toplamını biliyorsunuz 10'dur. Yine 2 ile 8'in toplamı 10'dur. 3 ile 7'nin toplamı 10'dur. İşte 4 ile 6'nın toplamı 10'dur. Kolay toplama bu birbirini tamamlayan, onun katına tamamlayan sayılar. Bakın burada 13 ile 17 onun katına tamamlanıyor. Yani 30'dur bunların toplamı, kolaydır. Toplaması kolaydır. 29 ile 21 bakın 20 20 40'tır. 9 bir daha da 10 50 yapıyor. Demek ki kolay olanlardan başlamak derken de onun katına tamamlayanlardan başlamayı kastediyoruz. Evet çocuklar, zihinden toplama işlemlerini yaparken bu tür yöntemler kullanıyoruz. Ben 4 tanesini gösterdim ama soru çözdükçe, kendinizi geliştirdikçe daha farklı yöntemlerle de zihinden toplama işlemlerini yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi de gelelim zihinden çıkarma işlemlerine.
Evet, çıkarma işlemlerinden birinci yöntemimiz yine onu toplamadakinin aynısı hemen hemen. Onlukları birliklere ayırarak, yani onluktan onluğu birlikten birliği çıkartacağız. O zaman 69'u 60 artı 9 diye yazarsak 45'i de 40 artı 5 diye yazarız. Fakat çıkarma işlemi olduğu için bu da eksi, bu da eksi. O zaman 40'tan 60'tan 40'ı çıkartıyoruz. 20, şu 9'dan da 5'i çıkartıyoruz. 9'dan da 5'i çıkarttığımız zaman 4. Bu ikisini topladığımda da 24. Bu şekilde zihnimden bunu bölerek bu şekilde yapabilirim. Evet, ikinci yöntemimiz ise üzerini sayarak. Yani bu sefer onar onar eksiltme. Toplamada da vardı aynısı. Öyleyse 62'den 37'yi onluklarına ayırarak çıkarıyoruz. Yani 10 çıkartınca 52. Çünkü 10'u çıkartmak kolay ya. 52'den 10 çıkınca 42. 42'den 10 çıkınca 32. Bakın ne oldu? 30'u çıkartmış oldum. Bir de 7 çıkartacağım şimdi. 32'den de 7'yi çıkartırsam 25. Bu şekilde onar onar eksilterek toplamda 37 çıkarttığımı şuradan görüyorsunuz. Bakın toplamda 37'yi çıkartmış oluyorum. Evet, diğer yöntemimiz de çıkanı eksileni tamamlama yöntemi. Öyleyse çıkan biliyorsunuz 21, 23, 21, 23'e devam ediyor. O zaman 21'in 1, 2 eklersem 23 olur. 23'e de 20 eklersem ne yapar? 43 olur. Toplamda ne kadar ekledim? 22 ekledim. Toplamda 22 ekledim. İşte eklediğim sayı sonuçtur. Evet, onluğa tamamlama. Nedir yani? Eksilene göre hareket edeceğiz. Eksileni onun katına tamamlayacağız yani. Ama ne kadar ekleyeceğiz? 4 ekleyeceğiz. O zaman buna da 4 ekleyeceğiz. Bu işi zihnimizden yapacağız tabii ki. 4 ekledim 80 oldu. 4 ekledim 53 oldu. Şimdi 80'den 53'ü çıkaracağım. 80'den 50'yi çıkarsam 30, 30'dan da 3'ü çıkartırsam 27. Yani 76'dan 49'u çıkartmaktan 80'den 53'ü çıkartmak daha kolay olduğu için zihinden yapmada bize yardımcı oluyor. Gerçekten de 76'dan 49'u çıkartalım şimdi, bir gerçekten doğru oluyor mu bakalım. 16'dan 9 çıktı, 7 kaldı. Burada bir elde almıştık. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. Demek ki bunu da kullanabiliriz. Şimdi zihinden işlem yapmak için tabii ki birçok yöntem kullanılabilir. Bunlardan 4'er tanesini göstermiş oldum. Evet, bir örnek yapalım şimdi. Burada zihinden yapılmış bir işlem veriliyor. Bu hangi iki sayının toplamının zihinden yapılmış halidir soruluyor. Öyleyse ne demiştik? Burada bakın üzerine sayarak toplama yapıldığını görüyoruz. Yani 10, 10, 3 üstüne eklenmiş. Neyin üstüne eklenmiş? 35'in. Demek ki 35 ile 23 toplanmış görüyoruz. Öyleyse cevap Ceyhan. Evet, bu örnekte de zihinden yapılışı verilen işlem hangisidir demiş. Bakıyoruz zihinden yapılan bu onluklarına ayrılmış, onluklar toplanmış. Burada da birlikler toplanmış. Demek ki 47 var burada bir tane. 47. Bir de şurada 38 var. 47 ile 38'in toplamını zihinden yapmış. Nasıl, hangi yöntemi kullanmış? Onluklarını ayrı. <clears throat> 40 ile 30'u ayrı toplamış. 70 demiş. 7 ile 8'i de ayrı toplamış. Birliklerini de ayrı toplamış. 15. İkisini de toplayınca 85. Zihinden yapılan işlem bu. Evet çocuklar, zihinden işlemleri burada bitiriyoruz. Hepinize başarılar dilerim.